Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün patlıcan salatası yapıyorum arkadaşlar. Yoğurtlu, sarımsaklı meze olarak da kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Videomu sonuna kadar izlerseniz salatamın tarifini, detaylarını kaçırmamış olursunuz. Önce patlıcanlarımı şu şekilde soyuyorum. 5 tane 6 tane patlıcan hazırladım arkadaşlar ben. Hiç kabuk koymadan hepsini soyuyorum arkadaşlar. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Videomu sonuna kadar izlerseniz salatamın detaylarını kaçırmamış olursunuz. Teflon tavama şu şekilde biraz yağ sıkıyorum. Her tarafını yağlıyorum. İsterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Patlıcanlarımı şu şekilde doğruyorum. Çok ince yapmıyorum kurumaması için. Şöyle iri iri doğruyorum. Çok lezzetli oluyor. Yemeklerinizin yanında severek tüketeceğinizi düşünüyorum. Yine üzerine yağ sıkıyorum arkadaşlar. Fırçayla da hepsine bulaşmasını sağlıyorum. Şu şekilde. 200 derecelik fırında bu şekilde olana kadar, pişene kadar bekletiyorum. Küp küp doğruyorum. Kızaran patlıcanlarımı şu şekilde küp küp doğruyorum arkadaşlar. Salatam çok güzel oluyor. Misafirlerinize yemeklerinizin yanında gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz arkadaşlar, bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarım hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Patlıcanlarımı bu şekilde doğruyorum. 4-5 diş sarımsak kullanıyorum. Sarımsaklarımı bu şekilde rendeliyorum. İsterseniz siz eziciyle ezebilirsiniz. Bir tutam maydanoz kullanıyorum. Dereotu kullanabilirsiniz. Seviyorsanız, hangisini seviyorsanız onu katabilirsiniz. Ben bir tutam maydanoz kullandım.
Doğradığım patlıcanlarımın üzerine maydanozlarımı ilave ediyorum. Şimdi yoğurt sosunu hazırlıyorum. Bir tabağa 4 kaşık yoğurt koyuyorum. Biraz lezzetli olması için süzme yoğurt koyuyorum. Hem sulanmıyor. 2 yemek kaşığı süzme yoğurt ilave ettim. Sarımsaklarımı koyuyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı mayonez koyuyorum. Mayonezi seviyorsanız 2 kaşık da koyabilirsiniz. 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Baharat olarak arkadaşlar 1 çay kaşığı sumak, 1 çay kaşığı kırmızı biber, acı biber, 1 çay kaşığı nane koyuyorum. 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzunu, baharatını kendi isteğinize göre koyabilirsiniz. Hepsini karıştırıyorum. Patlıcanlarımın üzerine döküyorum arkadaşlar. İyice hepsini harman ediyorum bu şekilde. Servis tabağıma döküyorum. Salatam çok güzel oluyor arkadaşlar. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yine üzerine birkaç kaşık yağ ilave ediyorum. İsteğe göre üzerine ceviz serpiyorum. Salatam bu şekilde. Çok lezzetli oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.